İstediğini konuşabilir benim hakkımda. Hiç, hiç umurumda değil. Benim ailem annem ve annem nişanımdaydı. O yüzden aileli bir nişandı benim için. Arkadaşlar Tuğçe niye yoktu sorusunu bir daha duymak istemiyorum. Benim en yakın arkadaşımın olduğu yerde Tuğçe olamaz ne yazık ki. Kusura bakmayın. Dostum doğru söyledim mi?
Maalesef doğru söylüyor. Sizin için üzüldüm.
Tuğçe'ye gelme deme, gelme demedim. Sadece çağırmadım. Bugün hayatımda en eğlendiğim günlerden bir tanesiydi. Didocan'dır. Arkadaşlar ben Didem'i gerçekten çok yanlış tanımışım. Yani e, çok üzüldüm. Keşke daha önce yakın olsaymışım. Fariba'yı zaten seviyorum biliyorsunuz. Tebrik eden herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Didem bugün bana karşı o kadar içten, o kadar candandı ki onu sevmemem imkansız yani. Aycan'ın pabucu hiçbir zaman dama atılmaz, merak etmeyin. Nişanım çok güzeldi. Allah'a şükür tüm dostlarım yanımdaydı. Ben kimsenin ahını almadım arkadaşlar. Ne Tuğçe'nin ne başka kimsenin. Tuğçe'nin sevgilisini elinden mi aldım? Neyin ahı? Kocasını mı elinden aldım? Hayırdır, neyin ahı? İlkay'la Allah izin verirse Haziran'da gideceğiz tatile. Şimdi anacığım Hazal, ben, Didem, ay Didem diyorum. <laughs> Şey, İdil, Elçin gidiyoruz. Bir de ha- Hazal'ın anacığı.
Şu.
Hazal'ı göstereyim. Hazal burada.
Hakikaten annenle konuş he. Almaz kalmasın. Günahtır kalsın.
Onay ne zaman tatile gidecek bilmiyorum. Aycan'la da tatile gideceğim.
Hmm.
So find a way to